Dünya, geçmişin izlerini taşıyan sayısız kültürel mirasa ev sahipliği yapar. Bazıları taşlarda saklıdır. Binlerce yıl ayakta kalan anıtlar, saraylar, tapınaklar. Bazıları ise sözlerde, ezgilerde, danslarda yaşar. Gelenekler, hikâyeler ve sanatsal dokunuşlar. Usta eller geçmişten geleceğe köprü kurar. Ahşaba, kumaşa, seramiğe ruh verir. Sadece insanlar mı? Doğa da bizlere miras bırakır. Eşsiz güzellikler, korunmayı bekleyen hazineler. Ama unutma, miras onu korudukça yaşar. Yok olmaması için hep birlikte sahip çıkmalıyız. Bir hikâye anlatıldıkça, bir gelenek sürdürüldükçe kültürel miras bizlerle yaşamaya devam eder. Geçmişi yaşat, geleceğe miras bırak.